Bu benim görevim. Sen bana öyle bağırıp buradan kovamazsın beni.
Esas sen bana bağırdın, bu bir. İkincisi burası benim evim. İstediğimi kovarım, istediğimi alırım, anladın mı?
Hadi ya. Kov beni o zaman. Hadi kov.
Bravo. Aferin size. Çok iyiydiniz.
Teşekkür ederiz hocam.
Evet. Yine yüzümü kara çıkarmadı Barış ve İrem. Okumaları yaptılar. Arkasından provaları da yaptılar. Gayet başarılıydı. Şimdi benim için önemli karakterlerden bir tanesi olan anne ve baba karakteri. Okumasını yapacağız. Ondan sonra provasını isteyeceğim. Duygu yoğunluğunu ve duygu akışını nasıl yapacaksınız görmek istiyorum. Önce okumayla başlayacağız.
Hangi sahne?
Evet, altmış sekizinci sahne.
Çok özlemişim.